Yaklaşıyorsunuz şimdi. Dur.
Tamam hocam, çok teşekkür
Evet, yaklaşıyorsun yine.
Hoşuma gidiyor.
Yaklaşıyorsun. Tamam, çek kendini öyle güzel. Başta bir tık
Ödüllerimiz elimize ulaştı.
Oy verip bu ödülü almamızı sağlayan herkese çok teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız. Sizi çok seviyoruz.
Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir kamu spotu girmek istiyorum. İnsanların evine gittiğinizde önceden arayın. Sonra böyle kapıda kalırsınız.
Günaydın.
Evet, beklenen gün geldi. Kan çiçeklerinde seni ne zaman göreceğiz, ne zaman göreceğiz diyordunuz. Bu bölüm e, diziye dahil oldum. Bundan sonrasında da varım. Takipte kalın. Öpüyorum.
Yine de sen üşüme. Düşüne düşüne hapsoldum düşüme, eline yüzüne, muhtacım gülüşüne, kalırım ah kanarım, düşer yanarım, küstüm ateşe, yine de sen üşüme, düşüne düşüne.